Merhaba Heidi. Geldiğin için sağ ol. Ne demek koca ayı? Alelacele çağırdın. Çok merak ettim. Maşa'ya bir şey mi oldu? Yok, Maşa'ya bir şey olmadı da ben Maşa'ya ufak bir hediye aldım. Bunu saklamam gerek. Maşa bunu bulursa çok üzülürüm. Çünkü sürpriz olmasını istiyorum. Ne aldın, ne aldın? Çok merak ettim. Bak, bir kova dolusu şekerleme. Ne kadar güzeller, rengarenk. Eminim çok lezzetlidirler. Evet, en iyilerini seçtim Maşa için. O bu aralar çok uslu bir kız. O yüzden ona bir sürü şekerleme aldım. Ama bu şekerlemeleri saklamam lazım. Bugün bize geleceğini duydum Heidi. Evet, bugün Maşa ile oyun oynayacaktık. Bu akşama kadar bu şekerlemelerin saklanması lazım. Onu bulmaması için bana yardımcı olur musun? Tabii ki. Evi karıştırmaması için, onları bulmaması için elimden geleni yaparım. Nereye saklayacaksın? Henüz karar veremedim ama koltuğun arkasına saklamayı düşünüyorum. Bak bakalım nasıl olacak. Tamam, hadi saklayalım. Görünüyorlar mı? Hayır, çok fazla görünmüyor. Bence gayet iyi oldu. Elimden geleni yaparım. Onu hep bahçede tutarım. Teşekkürler Heidi. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Görüşürüz. Görüşürüz koca ayı. Ben de kapıda Maşa'yı bekleyeyim. Tamam. Hadi ben gidiyorum. Maşa'cığım nerede kaldın? Nerede bu kız? Yine hangi tavşanın peşine düştü? Aa Heidi, geldin mi? Evet geldim Maşa. Nerelerdesin? Geldim geldim. Koşturmaca oynuyordum. <laughs> Biraz yoruldum. İçeri geçelim mi? Tamam, hadi geçelim. Ay ne kadar yorulmuşum. Koltuğa oturayım da biraz zıplayayım. Oh, yumuşacık koltuğum. İstersen koltuktan in Maşa. Ne oldu? Neden ki? Sen mi oturacaksın? Hayır, ben oturmayacağım. Ama ben burada seninle oyun oynamaya geldim. Sen koltuğa oturuyorsun. Tamam, azıcık oturayım ya. Çok yoruldum. Birazcık çizgi film izleyelim. Sonra bahçeye çıkarız. Dinlenmem lazım. Aa, hadi ama Maşa. Ben seninle oynamaya geldim. Koltukta mı oturacaksın bütün gün? Giderim bak. Üf, tamam iniyorum. Ay, o ne ya? Bir şey mi var orada? Hayır hayır, bir şey yok Maşa. Ne oldu? Niye telaşlandın? Bir şey yok. Hadi çıkıp oynayalım. Hmm, çok şüpheli hareketler yapıyorsun Heidi. Hayır Maşa, bir şey yok. Hadi çıkalım. Tamam. Burada kesin bir şey var. Bakacağım. Ay ay o ne? O ne? Aa, ay. Bunlar ne? Maşa, sana bakma demiştim. Koca ayı bana kızacak. <gasps> İnanmıyorum. Bir sürü Şekerleme. Bunların hepsini koca ayı bana mı aldı? Evet, sana almış ve bana sakla demişti. Şimdi çok kızacak. Tamam tamam, görmemiş gibi yaparım. Lütfen lütfen. Hmm, yesem mi bir tane? Hayır Maşa, hemen kaldır. Hadi şimdi bahçeye çıkalım koca ayı gelene kadar. Ama lütfen bilmiyormuş gibi yap. Tamam ya, ama aklım şekerlemelerde kalacak. Bir tane yeseydim lütfen. Hayır dedim sana. Koca ayının bana kızmasını ister misin Maşa? Hadi hadi yürü çıkalım. Tamam. Ay çok yoruldum Heidi. Seninle oynamak çok güzeldi. Seninle oynamak da çok güzeldi Maşa. Bir gün Clara ile birlikte geliriz. Hep birlikte oynarız, olur mu? Tabii ki olur. Onu da beklerim. Tamam, ben şimdi gidiyorum. Hadi görüşürüz. Görüşürüz Heidi'cim.
Heidi, gidiyor musun?
Evet, gidiyorum koca ayı.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz koca ayı. Ay üzgünüm koca ayı.
Hadi içeri girelim Maşa.
Tamam koca ayı. Ben çok yoruldum zaten. Hmm, şey koca ayı, bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne gibi bir şey?
Hmm, bilmem. Tatlı bir şey olabilir. Ee, sürpriz bir şey olabilir.
Yo, hayır yok. Nereden çıkartıyorsun?
Emin misin?
Gördün değil mi Maşa?
Evet gördüm ama Heidi'ye kızma. Onun hiçbir suçu yok. Ben yanlışlıkla gördüm. <laughs>
Yaramazsın Maşa, çok yaramazsın. Vermeyeceğim sana.
Ama lütfen koca ayı, çok istiyorum. Gördüğümden beri aklımdan çıkmıyor şekerlemeler. Bir tane bile yiyemedim.
Tamam o zaman kapat gözlerini.
Tamam kapattım. Bekliyorum.
Oo yaramaz Maşa, al bakalım sana şekerleme.
Ah ah, inanmıyorum. Bütün şekerleri başımdan aşağı döktün koca ayı.
Senin yaramazlığının cezası. Şimdi hepsini topla.
Hepsini toplamama gerek yok. Hepsini burada yiyebilirim.
Maşa saçmalama, hepsini yiyemezsin.
Yerim yerim. Bu şekerlemeler çok güzel. Rengarenk. <laughs> Teşekkürler koca ayı.